Kütahya'da Evliya Çelebi Mahallesi'nde yaşayan ve çoğu kadınlardan oluşan grup, mahallede belediyeye ait çöp döküm sahasının kapatılması talebiyle eylem yaptı.
Ama bir daha yok. Boş oy kullanacağım. Kimseye oy vermeyeceğim.
Sahanın kapatılması ve yeşil alan yapılması taleplerini içeren yazıların yer aldığı dövizler taşıyan grup, çöp döküm sahasının girişindeki yolu trafiğe kapattı. Mahalle sakinlerinden Hesna Keskin burada yaptığı konuşmada çöp döküm sahası sorununu yaklaşık bir yıldan beri dile getirerek birçok kez belediyeye yazılı başvuruda bulunduklarını ancak hiçbir çalışma yapılmadığını savundu. Keskin, çöp döküm sahasının hafriyat yanı sıra hayvan leşleri, sanayi atıkları ve tıbbi atıklar gibi halk sağlığına zarar veren malzemelerle doldurulduğunu ifade etti. Keskin, Kütahya Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Türkiye'nin en temiz üçüncü il ödülünü almakla övünüyor. Bununla ilgili billboardlara ilan asıldı. Bu ödülü nasıl aldık, bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz dedi.
Aylar öncesinde yaşamaya başladığımız sorunları ilgililere, yetkililere, siyasilere duyurmaya çalıştık. Ve bu sorunlara çare bulunmasını istemiştik. iki bin on bir yılının Temmuz ayından bu yana Evliya Çelebi Mahallesi'nde deprem evleri bölgesine dökülen harfiyatlarının sağlığımızı tehdit eden boyutu ile ilgili olarak Kütahya Belediyesi'ne dilekçelerle başvurduk. Çünkü söz konusu sahaya dökülen harfiyatların yanı sıra atılan hayvan leşleri, dökülen çöplerin kokusu sağlığımızı tehdit etmekteydi. Çevreye yayılan kötü kokular mahalle sakinlerinin evlerine oturamaz hale getirmişti. Ee, Kütahya Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda Türkiye'nin en temiz üçüncü il ödülü olarak e, ödülü almakta övünüyor. Billboardlara asılan e, ilanlar asılıyor. Bu nasıl övünme?
Zarar veriyor. Benim evimde biraz şurada arada ileride. Tozu geliyor bize.
Çok çok affedersiniz. Eşek ölüsü geldi, inek ölüsü geldi, at geldi, konteynerler geldi. Şimdi gelmiyor şu an. Bu bir iki aydan beri yok. Toprak geliyor. Ama onları biz hep çektik. Bir düzelsin, bir yeşil saha olsun, bir şeyler olsun. Onu istiyoruz.
Kütahya Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Türkiye'nin en temiz üçüncü il ödülü almakta övünüyor. Billboardlarda ilan astırıyor. Bu nasıl övünme? Türkiye'nin en temiz üç il ödülünü nasıl aldık? Kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.
Eylem sırasında çöp taşıyan bir kamyonetin sahaya girişini engelleyen grup, açıklamanın ardından olaysız dağıldı ve yol yeniden trafiğe açıldı.
Onlar ne? Onlar bak paralık diyor. Paramızla indiriyor.
Tamam, sen paranla indiriyor olabilirsin ama biz de burada yaşıyoruz. Bizim paramız, parayla sağlığımız atılamaz bir kenara.
Ha bu vakittir neredeydin? Bu vakittir neredeydin?
Sen bir kimse bizi parayla satın alamaz sağlığımızı.
Ha tamam da bu vakittir neredeydin?
Bu kadar çoluk çocuk burada insanlar yaşıyor arkadaş.
Tamam da bu vakittir neredeydin diyor.
Ne yapalım, belediye sözümüz geçmedi. Belediye başkanını ikna edemedik.
Onu bize sormayacaksın. Belediye başkanına soracaksın. Niye burayı çöp alanı yaptın diye. Bize değil.
Öf, iğrençliğe bak. Nerede bizim belediye başkanı? Nerede? Bir gelip ilgilenmedi bile. Ne istiyorsunuz bizden demedi. Tenezzül edip buraya gelip neden bu şikayetiniz diye bizimle ilgilenmedi bile. Bir daha oy yok.